Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok basit bir tarifi olan çıtır tavuk yapacağız ve bunu da lays cipsiyle yapacağız. Tadı gerçekten enfes oluyor. Hadi şimdi yapılışına geçelim. Önce malzemelerini tanıtayım size. Ee, bu şekilde doğranmış tavuk göğüslerimiz. Şöyle ince ve uzun. Bir fincan unumuz ve bir adet de yumurta. Şimdi yapılışına geçelim. Patates cipsimizi açıyoruz. Gördüğünüz üzere. Bu şekilde ister elinizle ister bir merdane yardımıyla ezebilir. Evet, cipsimizi iyice ezdik. Şu şekilde göstereyim. Hatta biraz daha ezebiliriz. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları hazırlarken önce yumurtamızı. Bunlar bir yanda hazır dururken biz de ocağımıza yağımızı koyuyoruz. Tavuklarımızı pişirmek için koyduğumuz tencerenin altını yaktık. Yağımızı döküyoruz. Derin yağda olması lazım. Bu kadar yeterli. Daha biraz daha koyalım. Şimdi bir adet tavuğu alıp önce yumurtaya bu şekilde buluyoruz. Daha sonra una bu şekilde. Daha sonra tekrar yumurta. En sonunda cipsimize bu şekilde şöyle üstüne gelecek şekilde.
Şimdi kızdırdığımız yağ, tabii bundan şöyle koyalım. Şimdi yaptığım yağımızın içine bu şekilde atıyoruz.